Geç geç, evet evin en berbat yerine geldik. Çıkar onları dışarıya. Ama koca fıçıyı da ver, bunu da bunun içine.
Şu içine ya onları gönder.
İçine ver. Heh. Oh, çok kötü. Şu an kokudan genzimiz yanıyor sayın seyirciler. Yanıyoruz, yanıyoruz.
Alaturka kireç kalıntıları, kir, aşırı saç kalıntıları vardı. Yetiştirme korkusuyla eğer telaşlı bir şekilde yaparsa parlatamaz. Ki zaten 40 dakika bir süre belki yetiştirebileceğini de düşünmüyorum.
Son 34 dakika.
Bazı şeyleri es geçmek zorunda kaldım. Yani buraya da o çıkacak mı hiç yani gerçekten emin değilim. Ben hayatı ömrümde bir üniversitede gördüm böyle pislik. Bir de burada yani. Üniversitede arkadaşımızın evi yani buna benzerdi. Kaç gün temizlediğimizi hatırlamıyorum ben. Daha bu kadar. Yapabilecek çok bir şeyim yok.
Bu kadar mı?
Ne yapayım söyle bana dış sesim. Söyle.
Kız olur mu daha tuvalet elece duruyor.
Gücüm yetmiyor, gerçekten yetmiyor.
Halim mi kalmadı?
Vallahi kalmadı.
Kız ne ağlıyorsun, o kadar iş yaptın.
Kalmadı vallahi.
Tuvalette de duygusallığın tuttu değil mi?
Ay, kokusu baydı beni.
Hiç tahmin ediyor muydun böyle bir ev çıkacağını?
Var ya, yani dünkü gibi bir ev çıkarsa hani detaya girecekler diye düşünüyordum. Burada detayını bırak, normal temizliği yapsam bile olmaz.
Peki daha önce hiç bölümleri izledin mi? Denk geldin mi böyle evlere?
Ya birkaç eve denk geldim ama yani ilk bölümde de biliyorsun ama burada şey vardı ya.
Evet. O zaman sen dışarıdaki lavaboyu yap bir an önce.
Allah olur.
Bari çünkü süremiz gayet iyi.
Ama bir dakika Gülsüm Hanım, emin misin?
Ay şey yapabilirler çünkü gerçekten kötü ve kuvvetim kalmadı. Lavabo en azından bir temizleyeyim. Kalan en azından lavabo temiz kalsın. Yapacak bir şeyim yok. Gücüm kuvvetim kalmadı. Bir lavaboya belki yetebilirsem yeteceğim. O kadar.
Gülsüm'ü rakibim olarak görmüyorum ya temizlik olarak. Gülsüm bence bu eve göre bana göre yavaş kaldı.
Bak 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 bak. Jileti yanlış kullanıyorlar.
Gülsüm'ün bugünkü evde kirli olması onun için avantajdı. Çünkü kirli bir evi elinden geldiği kadar temizlemesi onun için avantaj olduğunu düşünüyorum.
Banyonun yerlerini fırçalayacağını zannetmiyorum. Lavaboyla klozeti güzel yapsın, bana yeterli.
Kadir!
Ne oldu?
Sen neredesin Kadir?
Sen gittin ben kaldım. Olduğu kadarı.
Hele sanki nerede ben onu bırakmışım? Sen bu kapıyı duruladın mı?
Evet.
Aldı, görüyor, dış sesim biliyor. Aldım aldım.
Kız bir şey diyeceğim, bunda deterjan var hala.
Kadir dikkat et, benim üstümü ıslatma.
Tamam bir tane bez ver.
Su döktüm.
Yalnız güzel terlemişim kapıyı. Bir şey diyeceğim, şu alttaki fayans var ya bak şuradaki sarılıklar.
Ha.
Onlara tel vursana.
Vurdum şuralara falan, buralarda vardı, oralara doğru vurdum.
Ondan sonra o köşesi çok. Yalnız tuvalet yani ancak bu kadar. Daha alası olmaz.
Gel.
Yapamaz da kimse.
Kafamdan bir rakibim daha eledim. Geriye bir tek Ebru kaldı. Onu da göreceğiz.
Ele bebek kırklar gibi fayans yıkanır mı? Vur şuna şıngır şıngır.
Son 10.
9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Altına.
Sinem koy kovayı yerine.
Sinem, Sinem sen de.
Aman Gülsüm gel. Evet. Çıkar eldivenlerini de.
Çıkarıyorum.
Gülsüm.
Hakkınızı helal edin.
Elinden geleni yaptın. 5 dakika durmadın. Böyle zayıf oluşumuna rağmen gene de böyle kütür kütür iş yaptı.
Hemen mücadele.
Ben Gülsüm Hanım'ı alkışlıyorum.
Bu da kolay kolay kimseyi alkışlamaz yalnız, haberin olsun.
Ha, teşekkür ederim.
Bütün gün uğraşır, son dakika alkışlar. Gene duygusallaştın.
Ha, bitti çok şükür.
Bitti. Hazır mısın finale?
Üstümdekiler başımdakiler çöpe. Final zaten daha kötü.
Kızın gözleri doldu temizlikten.
Ciğerlerim yanıyor.
Çok zorlandın değil mi ama?
Vallahi zorlan. Ay ya bekliyordum öyle bir şey ama.
Hele şu tuvalet.
Kullanan güle güle kullansın.
Yalnız aynı zamanda büyük bir sevap oldu. Çünkü evin sahibi olan arkadaşımızın gözleri görmüyormuş.
Allah yardım etsin.
Yani o yüzden ev sahibine çok bir şey söyleyemiyoruz. Allah yardımcısı olsun.
Yani normal sağlıklı biri olsaydı zaten evini bu hale getirmezdi ama mecburen insan işte diyorlar ya dünyayı versen de gözünü vermezsin diye, işte tam da öyle ya.
Evet. Görmeyince.
Hadi bakalım gidiyoruz o zaman.
Hadi gidelim.
Haydi bakalım, evet haftanın üçüncü...
Durun, gitmeden önce ailenize, evlatlarınıza şu ekranlardan bir mesaj gönderin.
Kız hiçbirine selam yollamadın. İnsan anası gile yollar, altı bacı, üç bacım var, bacın gile yollar.
Anneme gıcım, hiçbir şey söylemeyeceğim.
Niye?
Bana kızdı buraya katılıyorum diye.
Ne dedi?
Hep rahatsızım ya, yapamazsın edemezsin. Halbuki gücüm kuvvetim yerinde ama
Bir şey diyeceğim, rahatsızsın, turp gibi kızsın, elini ayağını tutuyor.
işte onlar böyle düşünüyor ya. Ama yaptım yani.
Ana yüreği kıyamıyor belli ki.
Öyle öyle diyorum ama sürpriz olsun istiyorum. Onlar için söyle.
Hadi söyle, bacın gile selam söyle.
Ay, annem ben onları çok seviyorum. Zaten onlar için katıldım. Onları düşündüm. <laughs> Duraksayacağım yerde. İnşallah hayırlısı artık hakkında.
Siz parayı ne yapacaktınız?
Ya ben eşimin askerlik borcu vardı ama genel olarak borçlar var. Hani bir süre işsiz falan kaldı, ondan kalanlar. Hani genel bir onları ödemeye ya.
Bir 10.000 lira size bir ilaç gibi gelecektir.
Aynen öyle.
Hadi işte bizim fedakar kadınlarımız, bak yine yuvası için. Kız hadi beni ağlatma, geç hadi geç. Haydi bakalım üçüncü gün finaline Görüşmek dileğiyle. Yalnız tuvaleti çok güzel yaptım. Buna bir zoom yapın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.